Burası rahmetliden kalan miras. Şu anda en iyi okullardan bir tanesi abi. Olay bu abi.
Aynı şekil mi?
Evet, aynen hiç bozulmadan.
Rahmetli.
Rahmetli sonra da kendi alıyor okulu.
Evet.
Yani hayatı burada geçti hep. Yani biz, biz hep Tarık abi gördük. Bu sokak Taşhan Caddesi. Eskitme. Biz böyle oturuyoruz yaz günü.
Evet.
Şu sahilde işte o zaman şu kırmızı arabanın geçtiği yerden sonra deniz yani öyle.
Tamam.
O iki yüz metre deniz.
Tamam.
Sonradan dolma. Böyle oturuyorsun.
He.
Gece on dört, on beş, on altı yaşındasın. Lise çağların yani. İşte almıştın iki tane bira, bir şey almışsın veya çekirdek muhabbet. Burada beş on kişi oturuyorsun. Adam oradan geliyor rahmetli. Bakıyorsun zaten.
He.
Boy poz. Tamam diyorsun abi geliyor. Evi de buradan inecek zaten. Mecbur evi şurası. Şuradan giriyoruz zaten.
Şurası mı?
Şuradan iniyorsun. Kapının girişi şurada. E mecbur buradan inecek yani.
Tabii.
Tabii bizim bir arkadaşımız vardı. Oğuz diye. Oğuz da biraz fırlamaydı hemen.
He.
O ay Tarık abi çok yakışıklısın her gün her zaman gibi. Uzaktan ama bağırıyor buna.
He.
Bırak lan bu işleri falan filan. Eli dolu tabii.
Eve geliyor.
Ne içiyorsunuz? İşte aa, ne içeceğiz? Bira içeriz. Bırakın lan birayı falan. Ufak ne varsa elinde. İşte o zaman işte ne içiyorsa. Bir tanesini açardı burada. Bir yarım saat, bir saat bize bir muhabbet. Havadan sudan. Hayatla ilgili. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? O, bu falan. Yani insanın gönlünü alırdı. Bir jest yapardı.
Ne içiyordu?
O zaman biz genelde şarabını denk gelirdik mesela.
Değil mi?
Tabii şarabına denk geldik. Ya çocuksun zaten bakmıyorsun ki o zaman. Ne varsa içersin yani. Böyle geliyordu.
He.
Hadi beyler iyi geceler. <laughs>
Evi.
Abi buradan girerdi. Kapı buydu. Apartman bu abi. Tek hatırladım. Camdan mamdan baktığını hatırlıyorum çünkü balkonun.
Denize bakıyordu değil mi?
Abi deniz o zaman iki şerit diyorum sana. Düşünsene yani. Şu ortadaki bariyer var ya.
He.
O bariyerden sonrası deniz zaten. Bitti o iki yüz metreden doldurma.
Evet. Tabii canım.
Yani bizim bahsettiğim sana seksenler doksan biz bu denize giriyorduk öyle söyleyeyim sana.
Yani Tarık Akan'ın evi şu an
Evi bu abi. Bu. Yani hayatının büyük bir bölümünün geçtiği yirmi yirmi beş senesinin geçtiği apartman bu abi. Ya aslan gibi adamdı abi, şöyle yürüse zaten anlardım gelişinden.
değil mi?
Evet öyle parlardı yani adam.
Hani Bakırköy'de gençlerin abisiydi ya.
Ya tabii tabii. Herkese yapardı. Yani çok kendi en samimi arkadaşları var. Hayatı boyunca bir arkadaşı vardı. Çok herkese bilir. Kozalak lakaplı. Onun yaşıtı yani canciğer arkadaşı. Benim bildiğim o abinin mesela hayatta pek bir şey olmamış yani. Olamamış artık. Hayatı kaçırmış herhalde bir noktada.
Hı.
E, Tarık Akan tabii zamanla ünlü oluyor. Hatta ama ünlü olma olayında herkes bilir bu hikayeyi. Tarık Akan'a büyük desteği var bu arkadaşının. Olur ya.
Tarık oyunculuğa başvurmadan önce ne oldu?
E, başlamadan önce ikna ediyor Tarık abi.
He.
Diyor ki Tarık güzel adamsın git.
Yakışıklı adam.
Ya boş ver diyor, biz halk adamıyız bu işlere sokma. Oğlum git diyor, değerlendir verdi. Hatta üzerinde kazağı, kazak İlk Kozak Zeki veriyor kazağı buna.
He. Boğazlı.
Rahmetliye. Ha bu ağzı bir kazak. Rengini bilmiyorum ama ona veriyor.
He. He.
Yarışmaya da o kazakla gidiyor yani düşün. Kazanıyor zaten.
He.
Ondan sonra tabii yürüyen kulum oluyor Tarık abi. Oyuncu oluyor.
Değil mi?
Ama adam hayat boyunca hep yanında tutmuş mesela. Hayatı boyunca kollamış. Hatta okulda yani büyük bir şeyine okulda hala adamın hissesi varmış arkadaşının.
He.
İnsanlığı, abiliği, selamı, sabahı, oturması, kalkması, jestleri, büyüğünü küçülmesi, egosu olmaması, halk adamı olması.
Egosu yoktu değil mi?
Yok abi ne egosu? Egosu adama, ya egosu olan adam sana selam verir mi burada on altı yaş çocukla muhatap olur mu? İnip elindeki şişeyi sana bırakır mı yani? Hadi lan der, gider, şimdi dönüp bakmaz. Şimdikiler yapsana bakayım. Çoğu yapmaz bence. Yani ço- çoğu olmaz ya, bakmaz, kaçar.
Tabii. Miydi?
Mahalle adamı, adamın adamın ünlülük gibi derdi yok ki. Adamın sanat yani bir şey, halka bir şey vermekle alakalı bir derdi var. Eğitim meraklısı insan, öğretmeye ve eğitime meraklı bir insan. Böyle değerlendirip bence yapacağı en iyi işi yapmış yani. Hem sevdiği işi yapmış sinemadan sonra ve yapacağı en iyi işi yapmış.
Değil mi? He. Tabii.
Düşünebiliyor musun yani?
Tabii.
İyi bir okul, gerçekten çok başarılı bir okul. Standart bir şey değil yani.
Evet.
Hakkını vermiş yani ya işte olduğu gibi.
Evet.
Adam ne yapıyorsa iyi yapmış abi anlayacağım. Ben insanlara bir şey verebilir miyim? Bir şey öğretebilir miyim? Veya ben bir şey öğrenebilir miyim hayattan? Bununla alakalı. Biz öyle anladık yani o yaşta. Ha şimdi düşünce de adam yaptı. Şu anda benim kafama aynen bu düşündüğüm gibi. O zamanki düşündüğüm neyse şu andaki de aynı.
Bitti.
Öğretmiş işte, bize öğretmiş. Büyüğe saygıyı, küçüğe sevgiyi, kimle nasıl konuşabileceğini, bir ortama geldiğinde her yerde her şeyi konuşamayacağını.
Köy köfteci.
Devamlı burada yermiş abi genelde köftesini.
He?
Ben abi şöyle rica ederim.
He? Ya bu Tarık. Tarık
Vallahi Tarık abi için böyle bir şey yaptık. Okulunu okulunu falan da gezdik. Ben de sizden bahsettim burada yemek yediğinden falan. Şöyle bir ufak bir resimlerini alabiliriz değil mi?
resimleri varmış. Alabilir miyim hocam? Teşekkür ediyorum.
Sen bak abi işte. Bak devamlı oturuyor mesela burada. En sevdiği yer burası. Genelde burada oturmuş.
Sen geçsene şuraya. Geç geç geç. El işareti yap.
Anlatabildim mi?
Anlat.
Yaptığı yerde devamlı burada işte gelip geldi her zaman. Şimdi Bey en, en kısa sürede ben burada yaptım.
Masası burasıymış.
Genelde. Genelde. Normalde de güzeldir yalnız.
He?
Sen de gel normal zamanda. Normal zamanda gel.
Geleceğim ya. Yani okuldan çıkışında masası burası.
Genelde bu okul öncesi falan da zaten yalnız. Okuldan önce de var yani.
Değil.
Abi rakısı yok işte sadece. Sadece köfte var.